Babamla kalmışız öyle. Saçma bir şekilde karşı karşıya. Yapamam baba, nasıl yapayım baba? Kalmışız öyle. İkimizden biri onu yutacak. İkimizden biri onu hayatı boyunca taşıyacak. Bende şeyler var ya. Ben babam gibi değilim, ben babam gibi değilim bilmem ne. Yapıyordum ya. Hani böyle aynaya bakıyorsun. Aynaya, aynadakine bakıyorsun. Babandan parçaları seçebiliyorsun yani. Çünkü senin içinde yaşıyor. Hepiniz de artık şimdi daha çok görüyorum maalesef. Görüyorsun babandan parçaları. Çünkü o senin içinde. Öldürdüğün baban ha. Unutulmuyor. Unutulmayacak.
Bataklı ölü çocukların tıkanan nefretini. Açık ol Taladro, gözlerin hiç dolmamıştı. Kimseye beni sever mi sormamıştım. Zaten beni seven de olmamıştı.